Ben soru sormayacağım, izninizi isteyeceğim. Çok teşekkür ederim. Bugün benim beklediğimden inanılmaz farklı oldu. O kadar çok bilmediğim şey var ki, hani yeme kısmı hariç bu kadar bir bilgi beklemiyordum bugün. Teşekkür ederim. Ufkum açıldı.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah 2 ve 3'e de devam etmek istiyorum. Yani bugün sakatat dersini almayanlar çok şey kaçırdı.
Ya müthiştin, yine müthiştin ama yani bu unutulmuş lezzetlere sen takıldığın an arkandan gelmemek benim için mümkün değil. Yani ben çok haz alıyorum bu işten.
Ya çok tatlı.
Çünkü o gelir geçer mutfağı hepimiz, bilmiyorum haddim olmayarak hepimiz bir şekilde bir şeyler beceriyoruz. Yani benim gibi hani daha amatör ligdeki insanlar için, yani bu işin profesyoneli olmayanlar için bir şekilde beceriyoruz ama bu unutulmuş lezzetleri öğrenmek çok büyük bir haz.
Çok.
Bir şekilde bayrağı ileriye taşımak yine ayrıca bir haz.
Çok.
Ben yani çok teşekkür ediyorum. Tabii ki 102'yi de 103'ü de bekliyorum.
<laughs> Çok tatlı.
Tabii ki kesinlikle katılacağım.
Harikaydı. Benim için bu sakatatların bir anlamı aslında çocukluğum, rahmetli anneme, anneanneme, büyük anneme özlemler. Çünkü ben küçükken onlar sık yapardı ve ben kaçardım. Belli bir yaştan sonra tabii daha kolay kabullenilen, daha kolay yenilebilen lezzetler. Ama yine de bunu bir kebapçı kültüründen çıkarıp da böyle güzel yorumlarla çok daha muhteşem lezzet bombalarına çevirebileceğimizi biliyordum bu atölyede. Sürpriz olmadı ama inanılmaz heyecan verdi. Gerçekten çok keyifliydi.
Çok.
Yine çok keyifliydi ve sadece sakatatlara özgü değil, mutfağımda genelinde kullanabileceğim pek çok güzel ayrıntıyı yakaladım. Çok teşekkürler.
Biz burada bütün sakatatları sadece kebap yapıyoruz. Bir de kavurma yapıyoruz yani. Burada çok üst lezzete taşıdın ama ben bir şey söyleyeceğim sana. Çok atölyeye katıldım. Hani bir sayacağım bir ara kaç oldu diye. Fakat ben bu atölyedeki kadar bu kadar çok tarifin verildiği ve bu kadar çok tekniğin aynı anda uygulandığı bir atölye görmedim. Şöyle bir kabaca saydım. 12 tane tarif verdin. Benim için bu bir rekordur bir atölye için. Ve bak ağır ateş, turşu, marmelat, eşlikçi atölyesi, sakatatlar, et atölyesini kapsayan olağanüstü bir şeydi. Yani ben bu senin herhalde bilmiyorum hani haddimi aşmayayım ustalık atölyesi midir artık bu kadar aynı sürede bu kadar çok hani tekniği ve farklı atölyenin konularını katarak ve bu kadar çok tarifi aynı anda verdin.
Ya, çok tatlı.
Yani beklentimin de üstünde olağanüstü bomba bir atölye oldu.
Çok.
Hakikaten katılan çok şey kaçırdı.
Oy canım.
Şahane geçti. Ben sakatatla tek haşır neşirliğim şeydir. Yani ciğer ve da pate yemişliğim vardır ama onda nasıl yetiştirildiğini gördükten sonra bir daha yemedim. Bir de hatta anneme mızıldanırdım. Sen nasıl bana küçükken yedirdin falan derdim. Ama bu atölyede gerçekten inanılmaz derecede sakatatla ilgili genel kültürüm arttı. Şahane bir atölyeydi. Bence kaçıran çok üzülecek.